Yetti Mahmut. Şu haline bak. İnsanlıktan çıktın. Seni tekmeleyip yatalak bir herifle giden o alçak, o nankör için değer mi? Yarın da defolup Adana'ya gidecekler. Yalvarırım, toparlan biraz. Bırak şu içkiyi, kumarı. Yapma oğlum. Kumar senin işin değil. Paranı çarpıyorlar. Çektiğin para milyonları geçti.
Bu serveti batıracağım anne. İçkiyle, kumarla. Hülya gibi hizmetçilik yapacaksın. Bir lokma ekmek için dileneceksin inşallah. Bunun için ne mümkünse yapacağım.
Hep bizimle olacaksın, hiç ayrılmayacağız sanırdım. Önce yuvadan uçtun, şimdi de uzaklara gidiyorsun.
Uzaklara değil, Erol'un memleketine gidiyorum. Yeni yerler görecek, yeni insanlar tanıyacak.
Çiftlikle, toprakla uğraşacak. Yaylaya bile çıkacağız. Sevecek oraları.
Hülya sana emanet.
Merak etmeyin.
Asıl suçlu başkası. Ama cezayı sizler çekiyorsunuz.
Ne demek istiyorsun? Kim yaktı bizleri?
Sustum. Anaoğlu birbirine düşürmemek için direndim. Lakin yetti. Hülya uzaklarda yapayalnız. Seninse bir ölüden farkın yok. Annen bayram etsin şimdi.
Annem mi?
Buluşacağınız gün buraya, buraya geldi annen. Demediğini, yapmadığını bırakmadı o zavallı kız.
Para istedim, neden göndermediniz?
Kusura bakmayın, maalesef borç para veremiyoruz.
Hı hı.
Çok zor durumdayım hanımefendi. Yarın akşam sahneye çıkması lazım. Zarar ziyanı bırakın, piyasaya karşı rezil olurum.
Ne yapabilirim ki beyefendi? İstanbul büyük şehir, nerede bulabilirim onu?
Bu sıcakta içki dokunur. Hasta olursun.
Beni rahat bırak.
Kaç gündür çok içiyor. Söylüyorum ama beni dinlemiyor.
Üzülme, ben konuşurum onunla.
Amcasısın, biraz da sen ilgilen. Çevren geniş, istersen bulabilirsin onu. Günlerdir yok ortada. Organizatör onu arıyor. Nereye gider bu çocuk? Ne yer, ne içer?
Hülya ile Mahmut'un arasına girdim bir kara cadı gibi. İkisinin de dünyasını kararttın. Allah cezanı verecek.